Hoş geldiniz GELDİ PrO ailesi. Bugün sizlerle birlikte Corridor of Hell oynayacağız. Hadi haydi rahatsınız, hemen videomuza başlayalım. Tabii ben bu oyunda bayağı geliştim. Prolar. O yüzden yani güzel oynuyorsak yorumlar yazmanıza gerek yok çünkü biliyorum. Aa, ne oldu öyle? Galiba kendi hareket etti. Prolar yani ben pro değilim. İzlediniz mi? Ben pro değilim şu anda. Belli oluyor mu? Adamlar iki x yapmışlar. dört x olacak ya. Ben nasıl proyum? Pro olsam geçmeliyim. Bak, bakın bakın nasıl geçiyorum ya, ben proyum. Bu zaten basit. Basit evet. Şimdi izle bak, izleyin bak nasıl geçiyorum. İzledin mi? Ya niye bu parkur bu kadar zor? Şu an nobluğumu görüyoruz arkadaşlar. Üstüme de geldi pro. Kanalı açtım. Nob oldum. Yani ben bunu düşünemem. Hıza baksanıza. Bu parkurda daha iyi olacağım. İzleyin. İzledin mi? Ya şöyle oynarım bence. Daha güzel. Prolar yani siz bu parkuru oynayacaksanız biraz zor olacak. Çünkü ben geçemiyorum. Normalde her gün geçtiğim parkur bu. Bak. Bir de sarının içine de düştük. Yemeyin beni parkurlar. Yetişmek istiyorum size. Arkadaşlar Discord grubu şu an kurmayacağız. Yakında ama bir tane Discord grubu, grubumuz da olacak. O yüzden niye kasıyor bu oyun? O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü eğer kanalımız büyürse Robux çekilişleri de yaparız. yüz elli Robux, üç yüz Robux, dört yüz Robux falan çekilişler de yaparız da. Sanki ben çok kötü oynuyorum gibime geldi.
Arkadaşlar ben bu oyunu telefondan oynuyorum. Bilseydim yüz kere bitirmiştim. Yok ya, ben yapamıyorum bu parkur. Yani sesli oynayalım biraz da, belki motive olurum. Telif yiyebilirim, bu kadar yeter. Kanalın ilk videosunda telif yemek istemem. Şuradan uç. Arkadaşlar daha çok video olacak kanalımızda. Bu GELDİ PrO ailesi olarak ne kadar güzel proyuz. Deli oluyorum. Evet evet proyum. Arkadaşlar yarın kanalın kan ismini GELDİ PrO olarak görmeyeceksiniz. Geldi Nob yapacağım ben ismini. Benim kadar da olmaz. Şu ayarlar ne iş? Yok yok, benim elli gold'um zaten. Gold para var. Ya bu parkur kolay mı? Nasıl geçiyoruz? Arkadaşlar size ilk yaşımı söyleyeyim mi? Söylüyorum şu anda. Benim yaşım dokuz. Yani böyle büyük biri falan değilim. dokuz yaşındayım. Gidiyorum şu anda. Arkadaşlar bu kanal Roblox kanalı. Eğer isterseniz kanala başka videolar da yok. Tabii sizin yorumlarınıza bağlı. Yorum atarsanız, mesela yorum siz abi başka bir oyun da derseniz atarım. GELDİ PrO ailesi olarak çok proyuz. Arkadaşlar ikinci video ne olsun yorumlara yazın. Yazmazsanız ben bir video var onunla yapacağım. Orada boşluk mu vardı? Ya ben nasıl yapayım? Oha değmedim. Hemen. Arkadaşlar şu an susup odaklanıyorum.
The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming.
Arkadaşlar şu an ben odaklanmamı bozdum. Yakında abimle de video gelecek. Söz verdi bana, dedi ki yüz abone ol, ben de seninle video çekeceğim dedi. O yüzden beni kısaca yüz yaparsanız çok mutlu olurum. Zaten videonun bitmesine daha az kalmış. Ya videoyu yirmi dakika yapmıyorum, böyle canınız sıkılır. on dakika falan yapacağım videoları. Ama eğer oyunlar uzunsa yirmi dakikada olur yani. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar siz yorumlara da hangi oyunu çekeceğimi yine yazın. Yine yazın, ben bakıyorum yorumlara. En çok istenen, en çok kalp alan yorumu alacağım. Ve oyuna kalp de atacağım. O yüzden yoruma, yani oyuna dedim. Arkadaşlar kanalıma karakterimin ismini şöyle yaptım. Ben zaten Roblox hesabım vardı. Yeni açmadım yani. O yüzden ben kanal ismi bulamıyorum. O yüzden her zaman böyle rastgele harflere basıyorum. Kabul ediliyor, ben de geçiyorum. Mesela şu an şifremi de bilmiyorum. Ama eğer bu hesabı kaybedersem GELDİ PrO adında yeni bir hesap açacağım. Onu da söyleyeyim. Bunu kaybetmek istemiyorum. Lan bu hareket ediyormuş. Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar tam rofel de çekiyoruz ha. Çekeriz. Tamam. Şöyle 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 şu tuttu. Siz de gördünüz ama üstünde durdu, kaydı. Yalan mı söylüyorum ben? Abi space basmadı. Hemen geç. Arkadaşlar kaç dakikamız kalmış? Bir dakika içinde zorundayım.